Evet, Saraybosna Havalimanı'na inmiş bulunuyoruz. Şu an arabayı kiraladık. Arabanın gelmesini bekliyoruz. Adam 2 dakika diyor. Ama yarım saati geçti. Çünkü burada müşterisi çok. Türkiye'den gelenler genelde hep burada araç kiralaması yapıyor.
Hiç duymuyor.
Maşallah her yer Türkiye gibi. Her tarafında Türkçe konuşan insanlarla dolu.
Evet.
6 Aralık 1995'ten beri sönmüyormuş bu ateş.
Tam. Ha.
6 Aralık.
1945.
Aralık değil miydi abi?
Hayır. Nisan.
Mayıs mıydı? Ha, Nisan. 6 Aralık 1945. Kodin Ağustos ben var.
Evet arkadaşlar, şimdi baş çarşıya geldik. <laughs> Sesim kötü bu arada çünkü hastayım.
Bağcı He işte o çarşı. Belki soğan veriyorsa şey yapmıştır.
Arkadaşlar buranın geleneksel yemeğini yiyoruz şimdi.
Açsana.
Hadi konuş.
Sonra diyeceğim sonra.
Konuş.
Sonra diyeceğim.
Trip atma, konuş.
Lezzetli bir şey var yani.
Arkadaşlar şunları çok beğendim. Şu bileklikler çok güzel. Hani buralar Bakırcı Çarşısıymış. Öyle geçiyor. Arkadaşlar kulaklarım o kadar tıkalı ki. Şu an kendi sesimi duymuyorum. Ve kaşlarımı çok açmışım. Sapsarı. Arkadaşlar iftarımızı açtık. Şaka şaka, oruç değiliz de. Ramazandayız ya. Allah kabul etsin.
Diyor ki çanlar çalıyor çanlar.
Çanlar çalıyor.
<laughs> Ramazan'da Bosna.
Şimdi sönmeyen ateşimizdeki otel odamıza doğru gidiyoruz. Kendimiz tuttuk Airbnb'de.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben olmasam bu aile yaşamaz çünkü benim İngilizcem herkes kurtarıyor.
Evet, sen konuş.
Ablamın falan İngilizce bildiği de yok.
Boş yapma. Arkadaşlar, evimiz böyle. Burası bir oda. Sonra burası da bir oda.
Evet, odamıza gelmiş bulunuyoruz.
Ya bu da işte.
Şu an Wi-Fi şifresiyle meşgulüz. Onu aldıktan sonra hepimiz internete bağlayıp mutlu bağlanıp mutlu
Evet.
Ben sabah kadar burada televizyon izleyeceğim.
olacağız artık.
Hayır, izlemeyeceksin. Arkadaşlar, burada meşhur bir pizzacı vardı. Böyle tek çeşit pizza satılıyor. Şimdi bunu yiyeceğiz. Şimdi bugün kendime aldığım iki tane bilekliği göstereceğim. Çok güzel şeyler gördüm. Çok güzel takılar gördüm. Şimdi birincisi şu böyle kola takılan var ya. Bakın şimdi. Aa! Böyle. Bunu çok beğendim. Şu. Şuna bakın. Çok güzel. Bunu da takıyorum. Bir dakika. Bu da böyle. Şu an taşları buradan dandik gözüküyor ama güzel normalde. Bu arada kulağım hala tıkalı. Uçaktan indiğimden beri kulağım tıkalı. Ve çok kötü bir şey. İyi geceler. Arkadaşlar günaydın. Çanlar yine çalmaya başladı. Uyandık. Şimdi bir buranın börekleri meşhur galiba. Sabah kahvaltısı olarak bir börek yiyeceğiz. Ondan sonra Mostar'a doğru yola çıkacağız. Bir susmadı be bu da. Don don. İşte ben buraya girmek istiyordum aslında. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir pusula gibi bir şey var. Buradan burası kuzey miydi? <laughs> Buradan kuzeye doğru gittiğinizde Osmanlı mimarisini görüyorsunuz. Dün gezdiğimiz yerler. Buradan güneyde de Macaristan ya Batı mimarisini görüyorsunuz. Bakın fark var zaten. Şimdi burek bekliyoruz. Burek.
Boş ver. Sen burayı onun hatasını onlara. <coughs> Bir çay alabilir miyim ben ya? He.
Baba böreği beğendin mi?
Beğendim ama işte benim tercihim kıymalı değil hiçbir zaman. O yüzden ama güzeldi işte.
Ablam hepsini yedi, bize kalmadı. Ablam hepsini yedi, bize kalmadı.
Aynen, hepsini Fatih yedi. Bir de burada tek tek bir çeşit var.
Sosu, yoğurtlu sosuyla beraber şey yaptık, sıcaklığını alsın diye yoğurt iyi geliyor aslında.
Yoğurt çok güzel.
Ama lezzet açısından çok bir şey diyemem.
Yoğurdu değişik. Bizim yoğurt.
Yoğurtlar buranın daha güzel.
Sen bir sus, seni çekmiyorum. Ben onu çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Sen çayını iç. Adam ol.
Ama şu çayı şurada görmekten mutluluk duyuyorum. Yani bu çay hakikaten bizim olmazsa olmazımız.
Evet, Türk kafası. Hadi iç o zaman.
Hmm. Ne diyorsun?
Hayır taşı.
Bence şurada otursak şöyle çok güzel çekeriz Ebru otursak.
Biri atlayacak şimdi. Atla abi. Su çok güzel var. Hadi abi yani. Bu atlayacak gibi durmuyor pek.
Evet ya.
Aa, bir de sana para vereceğiz atla diye, oldu canım. Para istiyor. Para veremem atlaması için. Bunun atlayacağı yok. 5 euroya atlıyormuş arkadaşlar. Yok artık yani. 5 euroyu bana verin, ben de atlarım. Bir de burada işte ama atlamıyor.
Evet. Dur. Dur. Ama bütün şeyi buraya getir yavrum.
Aa, bence markete gidelim.
Şimdi markete geldik, yiyecek bir şeyler bakıyoruz. Çünkü hava yağmurlu ve tekrar dışarı çıkamayacağız. Bu arada Karadağ'dayız.
Elini koysana otur şeye.
Ha, dur. İlk dur bile göbeğin içine çek.